Ben bir şey çekmeyi unuttum lan yazık ya.
Var böyle bir şey var.
Senin için. Böcek.
Sage al Sage.
Abi verdim ben. Helal be Berk.
Sage niye ölüyorsun Sage?
Arka benden.
Ya abi HS vurdum.
Kırılıp gidebilirsiniz. Kur kur kur, longa kur, longa kur, longa kur.
HS vurdum.
Zaten takılır o, takıldı.
Sabah.
Aa, klasik indirdim vandalı.
Tarak sık duvarı. Helal ke.
Gir abi, iki kişi kaldı zaten.
Ya 117 vurdum amına.
Arka. Vallahi canım sıkıldı.
Shift shift shift.
Bir düşman kaldı.
Ben.
Operatörde operatör. Ya bakmazsak? Üf, abi sen e-sporcu musun be?
Yok yok, adamlar da bekliyor bu sefer.
Düşman.
E-spor çağırmış. Hile. Hile.
Şimdi çür. Bir düşman kaldı.
Oğlum oynayasım kalmadı ama.
<laughs> Emir'in
Ben bizim adamı izliyorum.
Bizim adam yeterince açıklayıcı oldu bence.
Ha arkanda, arkadan geliyor, midden geliyor.
Uhuhu.
Bir düşman kaldı.
Şeyde a, burada.
Skin.
Yani evet. Ne üstünden atlanıyor.
Sordum sarı çiçeği.
Atlamaya çalış. Atlamaya çalış.
Annen baban var mıdır?
Abi.
Hadi aslanım. Gidip kurarsın aslanım, haydi. İnanıyorum sana.
Spike sen hani ben nasıl kurayım ben?
Al kanka, al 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 al.
Ne görecekler ki?
Git kur amına. Ha oraya.
A gel lan, A gel.
Kur hadi.
Bir düşman kaldı.
Nerede lan bu? Konum ver konum.
Nerede oğlum bu?
Tertemiz.
C smoke, C smoke, C smoke.
Spike burada.
Bomba da bomba da bomba da bomba da bomba da. Long yok başka.
Lan bu ne cüret smoke at.
Ultim hazır değil.
Buraya geçiyorsun abi.
Orada.
Alıyorsun hele bu kadar basit ya.
Ya base what?
Vay şerefsize bak. Dur.
Onun süresi bitecek, haberin olsun.
Reyna C'ye giriyordu ama siz bilirsiniz.
Spike burada oğlum.
Ha evet. Ben seni test ediyordum.
Spike burada.
<laughs>
Kesinlikle. Buna gönülden inanıyorum. Belki böyle verirsen top.
Belki topluğa hazırlan aslanım.
Kabul et.
Son 30 saniye.
Bence adamlar B'den dolaşıp short'a geliyor. Short'tan şimdi belki gelecek.
Spike burada zaten. Mallar hala gelmedi bak.
Kaçın bu saatten sonra kuracak halleri yok ya 10 saniyede B'ye gidecek. Kaçın kaçın.
C'deler onlar ya.
Ayakta kalan son oyun.
Geldi lan geldi.
Lan!
Ölme ölme
Lan!
Bir düşman kaldı.
ölme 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 ölme. Ölme kaç kaç ölme.
Ölme.
Ölmem ölmem lan, sakin ol.
Git öl, git öl, git öl, git öl.
Ölme ölme. Ölme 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 ölme.
Ha kesin AFK.
Hayır,
Tabanca.
Koş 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 koş.
AFK değildi bu adam
Değil değil, AFK değil, AFK değil, AFK değil, AFK değil,
Koş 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 koş.
Tamam lan ben de o.
AFK değil. AFK değil.
adam kesti. Adam kesti. Bunun için yakmam gerek. Ne?
Bomba burada.
Giriyorlar yalnız bir.
Spike
114 114 jet 114 jet.
Takımda en az ölenim şu an. Çok güzel. Takımda en az ölenim.
Gebertin lan şu Cypher'ı.
AFK yok.
Çünkü AFK'lar oyundan düştü.
Evet, ikisi de C site'da çünkü. Kem göz attı Reyna. Zaten direkt adam beni öldürdü.
Aynen site'da site'da.
Ya 114 vurmuştum ona bir de.
Bayağı saklan şu.
Yani site'e girmişti ben öldüğümde.
26 vurdum ben de, low HP bu.
Bir düşman kaldı.
Geri burada değil. Vandal kostümünü alsana.
Bu ne lan?
Aim'imi mi taklit ediyorsun?
Ne?
Sen aim'imi mi aldın?
Yo.
Allah'ım ne olur Cypher gebersin, Reyna onu öldürsün bak hayal ediyorum.
<laughs> Evet almış.
Senin.
Beni olanlar da çok kolsuzlar ya.
C'ye giriyorlar.
Yeah.
Cypher var ya, ne kadar kolsuz bir insan. Pardon, insan diyeyim.
Evet buradalar. Belki yardım falan atarsanız. Donate istiyorum ben. Donate, donate.
Böcek.
Nasıl çalıyorlar? Nasıl bak?
Oo oğlum ben niye bu kadar şanslıyım ya?
Bu karakterler anca çalıyor, siz biliyor musunuz bu karakterin ne bokar
Bir düşman kaldı.
Davut bak aldın o kili kanka şu an.
ya? Davut alıyorsun şu an kili.
Açtım ultiyi.
Kaldırıyorsun ben alıyorum aga. Bıçaklıyoruz ondan sonra. Gitti A'ya, gitti A'ya. Beni kaldırsana, sey sey sey.
Nereye A'ya gidiyor amına bak. Yavaş.
Kesin bizim base'dedir ha.
Ya oğlum hadi ya, hadi kaldır.
Lan 117 117 vurdum.
Kimi sorgulayacak?
GGS kolay.
Savunucular kazandı.
Ya.
Ana sikeyim.
<laughs> Alırlar.
Hadi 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 evine.